Benim en büyük tepkim konuşmamaktır. En büyük tepkim konuşmamaktır o kişi hakkında. O kişiyi konuşmamakla öldürürüm. Orası, orası senin babanın çiftliği değil. Orada öyle parmak uzatarak böyle sen milyonların sevgilisi olan İbrahim Tatlıses'e parmak, o parmağını kırarlar senin. Bak ben milyonların sevgilisi olan Bülent Ersoy'a parmak yapmıyorum. Hareket de yapmıyorum. Sadece saygıya davet ediyorum. Saygılı olursan puan alırsın. Saygısız olursan yapma Bilo. Yapma Bilo, yapma. Ağır ol, ağır, ağır.